Alzheimer'a savaş açıyor, hafızayı yeniliyor. Unutkanlık son dönemde hızla yayılan hastalıkların başında gelmeye başladı. Unutkanlıkla en iyi mücadele stresten uzak durmak ve rahatlatıcı uğraşlar peşinde koşmaktır. Sizi yıpratan ne varsa onlardan uzak durun ve geçmişe ilişkin anıları fırsat buldukça tekrar etmek. Bunun için bir yakın dostunuzla görüşebilir ve albümlere bile bakabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra beslenme şeklinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin alkol gibi zararlı içecekler sadece karaciğerimize zarar vermiyor. Beyin ve hafıza üzerinde de olumsuz etkiler oluyor. Peki hafızamızı koruyan baharat iddiası doğru mu? T R T Haber'de yayınlanan bir habere göre bununla ilgili bir detay bilgi veriliyor. Diyetisyen Emre Uzun yaptığı açıklamada nar, keten tohumu, tarçın, pırasa, çörek otu, soğan, badem ve daha pek çok bitki kanserden kalp damar sağlığına, Alzheimer'dan uykusuzluğa, diyabetten anne sütü yetersizliğine kadar onlarca rahatsızlığın önlenmesi ve giderilmesine yardımcı olabilir diyor. İşte doktorun Alzheimer konusundaki önerileri. Tarçın. Tarçın kokusunun hafızayı kuvvetlendirici etkisi vardır. Sütlü tatlılara, salatalara eklenerek veya çay şeklinde tüketilebilir. Çay şeklinde içilecekse günde bir fincan, toz halinde kullanılacaksa yarım çay kaşığı tüketilmelidir. Günlük olarak bu miktardan fazla tüketilirse kabızlığa, kan şekerinin düşmesine neden olabilir. Zerdeçal. Zerdeçal hastalığın ilerlemesini önlediği gibi hastalığın önlenmesinde de rol oynar. Yemeklere veya süte katılarak tüketilebilir. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanılmamalıdır. Mutlaka tiroid hastalıkları ve vitamin eksikliği yönünde kontrol yaptırmalısınız. Ayrıca uzman önerisiyle kan akımı ve oksijenlenme için egzersiz yapın. Bir uzman diyetisyen kontrolünde Akdeniz diyeti uygulayın. Bulmaca çözmek ve kitap okumak gibi uğraşlarınız olsun. Mümkün olduğunca stresten uzak durun. Ve her gün olmak üzere hayatınızı düzene sokmak amacıyla günlük program yapın. Alışveriş listeniz olsun ve alışverişe yaparken mutlaka bu listeyle hareket edin. İlaçlarınızı zamanında kullanmak için alarm kurun. Alkol ve sigara gibi zararlı şeylerden uzak durun.